Köpeğe sadece şöyle müsaade var. Tek bir şey. Köpek koruma amaçlı, muhafaza amaçlı. İşte bahçende olur, bir tehlike olur. İşte çoban köpeği olur. Koyunları kurtlardan korumak için ya da ne bileyim herhangi bir hayvandan korumak için köpek bahçende ya da ahırında ya da tarlanda her neyse orada bakabilirsin. Ama evde ya bugün maalesef bazı hanımlar, ya ben liseyi Bakırköy'de okudum kardeşim. Bakırköy İmam Hatip Lisesi mezunuyum. Ya arkadaşım o Bakırköy'ün her sokağında kardeşim kadının elinde köpek ya. Ya böyle bir şey var mı ya? Hepsinin elinde ya. Ay kızım ay aşkım öpüyor bir de köpeğin ağzını yüzünü yalıyor. Allah sana selamet versin ya. Lan bu kadar pislik olur mu ya? Dilini de komodo ejderi gibi çıkartıyor. Köpeğin ağzına sokuyor. Ne yapıyorsun sen ya? Bademcik ameliyatı mı yapıyorsun köpeğe ya? Allah Allah. Hepsinin elinde köpek. Hepsinin evinde köpek. İşte. Ama işte ne oluyor biliyor musun? Ona da bir tane adam oy köpek ne tatlıymış. Orada kadına da iş koyuyor. Aklı sıra, anladın mı? Yalandan köpeği seveceğim ayağına kadına iş koyuyor. Köpek de aa siz ne kadar tatlıymışsınız. İsminiz ne? Oradan götürüyor. Her türlü sıkıntı yani. Köpeğin hiçbir faydası yok kardeşim. Süs köpeklerini yani. Ya Allah yaratmış mı? Yaratmış. Ne yapacaksın? Sal doğaya gitsin kardeşim. Ne yapayım yani şimdi? Köpekler, süs köpekler ölecekler hepsini eve mi dolduracağım yani? Yani ceylanları da çitalar yiyor. Ne yapayım ben şimdi yani? Afrika'ya gidip ceylanları mı besleyeceğim? Allah'ın kanunu kuralı var kardeşim. Herkes birbirini yiyecek. Nasıl burada millet birbirinin başını etiniyor? Onlar da orada birbirlerini yiyor.